Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Birce ve ailesinden daha bir yeni görüntüler geldi. Birce Akalay anne ve babasıyla daha bir yepyeni tatil görüntülerini paylaştı. Özge Instagram'ında paylaşım yapan Birce'nin bu görüntülerini görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.